Peki bir şey merak ediyorum. Şimdi kılık kıyafetiniz sizin baktığınız zaman Türkiye'de devrim kanunları diye bilinen kanunlara aykırı. Normalde böyle giyinmek Türkiye'de yasak. Ama
Yok, yasak değil. Yani mesela sarık yasak.
sarık yasak.
Kadına peçe yasak. Çarşaf yasak değil. Atatürk çarşafı yasak etmedi. Peçe yasak etti. Yani bizde hiç kanuna uymayan bir şey olmaz. Mesela takke bile yasak olsa şu diyelim, bu beredir.
Hı.
Efendim yani burada bu noktada bir yasaklık yok. Ama işte peçe takarsa tabii kadın mı erkek mi karışıyor. Bu gibi konulardan yasaklar konmuş.
Peki şeyi merak ediyorum. Cumhuriyet rejimiyle aranız nasıl? Yani bu rejimden bir şikayetiniz var mı? Bu rejim olmasaydı daha mı iyi olurdu diyorsunuz yoksa
Şimdi mesele şu. Yani laiklik denen laiklik Avrupa'daki anlamıyla uygulansa herkes rahat edecek.
ne o anlam?
Yani herkese serbestlik verilecek.
Serbest değil misiniz? Daha ne serbest olacaksınız?
Şimdi serbestiz ama işte öbür türlü baskı yapıyor. Mesela şimdi Deniz Baykal ne yaptı? Kalktı çarşaf açılımı yaptı falan. O bile yadırgandı yani. Adam normal bir şey yaptı. Yani normal bir şey yaptı. Dedi ki vatandaşın kıyafetidir, buna hakaret edilemez vesaire dedi. İyi bir şey aldı. Olumlu bir şey aldı. Ama öbür taraftan başka bir camiadan yani tam ters bir camia kalkıp birisi dedi ki ilkel kıyafet dedi. Ne periz ne nana turşusu, memlekette kimin eli kimin cebinde belli değil. Yani rey aldığı icabında çoğunluk kesime bu hakareti yapabiliyor. Bunu da kimse özür de dileme lüzumu da hissetmiyor. Yani nasıl ilkel olur ya? İnsanlar kıyafetlerinden dolayı niye ilkel denebilir? Memlekette serbest olan kanunlar çerçevesi serbest hiçbir kıyafete ilkel denemez. İlkel ne demek ya? Mağaradan mı çıktı bu millet? Orada ne kültürlüler var, ne üniversite mezunları var, ne okur yazarlar var. Seni diyelim, onu diyen adamı sollayacak seviyede insanlar var. Kapanmış. Sen buna ilkel diyemezsin ki. Yani bu bazen ters kullanıldı. Ama şimdi işte bir açılım olsa biz buna katılıyoruz. Yani bunlar normal görelim arkadaşlar, öcü değil denmesini bekliyoruz yani.
Peki siz mevcut hukuk düzenine karşı mısınız? Yani Türkiye bir şeriat hukukuyla mı yönetilmeli size göre?
Bize göre diye bir şey yok. Şu anda böyle bir ortam yok. Zaman zemin kaymış gitmiş. Şimdi olmayan bir ortamda biz bununla efendim İslam'ın hükümleri Kur'an'da belirlenmiş. Ama bu efendim döndürülmüş, değiştirilmiş. Fakat burada bir özgürlük tesis edilmiş. Atatürk bunu uygulamış da bu özgürlüğü. Çok güzel uygulamış. Ben o zaman da dedim. Bizim Mahmud Efendi hocası Of'un yeni isimlerini bilmiyorum. Şu Faruk Soku Aşık Kutlu Efendi vardı mesela. Gitmiş Atatürk'ten şey almış.
Ben demiş Kur'an okutuyorum. Bakmış sahtekarlığı yok. Kıraat alimi meşhur. Ona yazılı vesika vermiş. Orada köyde duruyor. Yani okutabilirsin demiş. Yani Elmalı Hamdi Efendi'ye kendi parasını para da vermiş kendinden. Ve bu Elmalı Hamdi Efendi ehl-i sünnet bir insan yani. Şimdi tam güzel yani onu bile hakem yapsak, yani Atatürk'ün yazdırdığı bir tefsir yani. Onu bile hakem yapsak çoğu şeyler buzuğa kavuşur. Diğer hocalarla aramızdakini kastediyorum ihtilaflarda. Çünkü o tefsiri yazdırmış. Buhari tercüme ettirmiş. Yani en güzel kim yapıyorsa onu bulmuş. Ehil kimse onu bulmuş. Yani dememiş bana en uygun adamı bulun. Demiş ki bu din doğru anlaşılsın demiş.
İşin doğrusunu aramış.
Bugün onun yaptırdığı tefsir Elmalı'nın üstüne Türkçe'de efendim Buhari tercümesinin üstüne tercüme yok.
Tesiri yok. Tercüme yok.
Nedir yani şimdi burada bir sorun yok ki. Sonradan gelen bazı çevreler bunu işte gücünü eline alıp öbürünü bastırayım havasıyla sonra Atatürk vefatından sonra olan olaylar bazı var. Yaşanmış. İşte aşağıdan istismar olur, şudur budur. Ondan sonra yani zaten kendi kendine de içeride düzelmiş sonra. Yani o sorunlar içeride düzelmiş. Şu anda bir sorun görülmüyor. Ezan bir öyle dönmüş, böyle dönmüş. Yani camiler bir kapatılmış, açılmış.
Camiler hiç kapatamamış canım.
Bir kapatılma dönemi, her geneli değil. Bir kısmı bazı savaş bahaneleriyle falan. Bayağı bir eski eser kayıp yani. O Edirne vesairede çok cami kayıp. Bunlar hiç Atatürk'ün döneminde değil yani. Rejimin kurucusunun bunlarla derdi olmamış. Sonradan işte belki yine bu siyasi çekişmelerle bunlar olmuş olabilir. Bunlar rejimin şeyi değil. Çünkü bu kendi arasında düzeltiyor zaten. Halk ona rey veriyor, ona rey veriyor. İstediği şekli getiriyor ama burada değişmez kanunlar var. Değişmez kanunlara dokunulmasını talep edilmiyor. Bunun içinde de şimdi siz serbestlik meselesinde diyorsunuz ama bu bir zaman uygulanmadığı zaman da rafa kaldırıldığı bazı dönemler vardır. Şu anda işliyor yani. Bu hükümetten bahsetmiyorum. Epeydir işliyor yani o Menderes açılımıyla türbeler, Eyüp Sultanlar işte cami bir Menderes açılımı var yani. Burada bir yük şey var. O açılımdan sonra bir raya girmiş. Yani toplumun müşterek değerlerinde artık ihtilaf çıkmamış yani. Bir ihtilaf yok şu anda.
Peki siyasi partilerin cemaatler veya tarikatlar üzerinden siyaset yapmasını nasıl görüyorsun?
Çok yanlış. Olacak iş mi? Günah haram yani. Kendi bir günah yapsa bu kadar insanı alet eder. Kendi bir yanlış karar alsa bu kadar insanın günahı vebali boynuna ya. Böyle bir şey olur mu? Niye siyasete alet edilecek ya? Bu Allah işi yani, Allah'la kul arasında.
Peki yarın bir siyasetçi size gelse dese ki Ahmet Hoca işte senin cemaate telkinde bulun, vaazlarında söyle, bize oylarını versinler, işte biz de sizin cemaate bir takım avantajlar sağlayalım.
Diyemezler ki bunu, bizi bilirler zaten. Gelen de yok.
Açık kapı olmayınca girmez kimse.
Yok mu böyle bir kapı?
Bizde böyle bir kapı olmaz. Mümkün değil. Neyi pazarlık edeceğiz? Herkes evinde, ibadetinde yani. Ticareti varsa kendi helalında yani. Bunu bizde böyle bir oluşum bulamazlar zaten. Mümkünü yok. Biz hiçbir siyasi partiyle malzeme olmuş değiliz. Yalnız vatanın bölünmemesi için. Efendim bu dış hassasiyeti, dış bağlantılar çok sıkıntılı. Yani bir taraf Vehhabi bağlantı, bir taraf bu Şia bağlantısı, bir taraf bu dış bağlantı, dışarılardan işte yardım almak, teslim almak, dış güçlerle irtibat.
Yani siz
Müslüman olsun, gavur olsun, bu çok tehlikeli bir şey.
dış Müslümanlardan yardım almayı da zararlı mı buluyorsunuz?
Bu uygun değil. Zararlı.
İran'dan da olsa, Suudi Arabistan'dan da olsa.
Tabii zararlı. Çünkü ona göre kendi itikadını empoze ediyor. Biz Osmanlı ecdadımızdan gelen kültür üzere sürdürmeliyiz. Bu karışır. Para veren yarın emir verir. Bu iyi bir şey değil. Hiç, hiç uygun görmüyoruz. Kendi yağımızla kavrulacağız. Ne var ki canım, biz gökdelen mi dikeceğiz canım, herkes evinde ne? Bir ne yapacağını biliyor yani. İbadetini biliyor. Bunu ne yapmamız lazım daha?